Peki bir diğer soruma geçiyorum. Metabolik cerrahi nedir?
E, metabolik cerrahi nedir? E, obezite hastalığı, obezite hastalığı çoğunlukla bazı bazı hastalıklarla beraber seyrediyor. Özellikle bu hastalıklardan en çok da diyabet. Biz obez hastalarda en çok diyabet hastalığını görüyoruz. İşte bu hastalıkları biz metabolik hastalıklar diyoruz. Dolayısıyla bu hastalıklara müdahale ettiğimiz cerrahilere de metabolik cerrahi diyoruz. Söz gelimi bypass cerrahilerine, obezite cerrahisiyle beraber bypass yaptığımız cerrahilere biz kısaca metabolik cerrahi diyoruz.
Peki bu cerrahi kimler için uygundur?
Ee, şöyle bir durum. Ee, bu metabolik cerrahi artık e, piyasada böyle şeker ameliyatı, diyabet cerrahisi diye geçmeye başladı. Dolayısıyla bize şöyle sorular geliyor. Ben diyabet hastasıyım, şeker ameliyatı olabilir miyim? Şimdi e, bunlar her ne kadar piyasada şeker ameliyatı olarak geçse de obezite ameliyatları aslında. Dolayısıyla obez olmayan kişilerin diyabet olsalar dahi bu ameliyatları olması uygun değil aslında. Yani vücut kitle endeksinizin en az otuz olması lazım. otuzun altına bu ameliyatları yapmak uygun değil.
Metabolik cerrahi ameliyatların riskleri var mıdır?
Ee, tabii ki vardır. Ee, biraz önceki sorun, biraz önceki sorunuzda aslında devam etmek istiyorum. Şimdi biz kimlere aslında metabolik cerrahi uyguluyoruz? Metabolik cerrahi riskleri tabii ki vardır. Ee, biz bu hastaları iyi seçmemiz lazım. Kimlere metabolik cerrahi yapacağız? Öyle önümüze her gelene metabolik cerrahi yapmıyoruz. Bunlar çok revaçta olduğu için böyle çok bir ameliyat çok popülerleşirse bize tabii ki çok hasta grubundan bu ameliyat ben olabilir miyim diye sorular geliyor. Metabolik cerrahi yapacaksak bir kere hastanın tip bir değil tip iki diyabet olması lazım. Neden? Çünkü tip bir diyabette problem ne? Vücutta insülin yok. Pankreas insülin salgılayamıyor. Bu ameliyatla biz bu insülini arttıracak bir müdahalede bulunamayız. Öyle bir ameliyat şekli yok zaten. Dolayısıyla hastanın tip iki diyabet olması lazım. Ve biraz önce ifade ettiğim gibi vücut kitle endeksinin yine otuzun üstünde olması lazım. Çünkü bunlar obezite ameliyatları. Obez olmayan bir hasta için bu ameliyatlar uygun değil. Şöyle yine bunu biz ifade edince şöyle sorularla karşı karşıya kalıyoruz. Hocam benim kilom çok fazla değil ama diyabet hastasıyım. Neden ameliyat olamıyorum? Evet, haklısınız e, bu serzeniş, serzenişinizde. E, fakat biz de cerrahlar olarak e, bilimsel yolun ışığında hareket etmemiz gerekiyor. Çünkü belli bazı kurallar var. Bu kurallar hem hastalarımızı koruyor hem de biz cerrahları koruyor. Biz bu kurallar ışığında hareket etmemiz, etmemiz gerekiyor. Kafamıza göre her hastayı ameliyat edemiyoruz.
Bir de yine e, hastamızın bu ameliyatlardan, yani metabolik cerrahiden fayda görmesi için e, pankreasın insülin salgılama kapasitesinin, yeteneğinin yerinde olması lazım. Bozulmamış olması lazım. Yani vücudun insülin rezervinin bir değer, diğer deyişle yerinde olması lazım. Çünkü biz metabolik cerrahide pankreasa dokunmuyoruz ki. Biz ne yapıyoruz metabolik cerrahide bypass yaparak? İnsüline yardımcı bazı bazı maddeler, bazı bazı hormonlar var. Biz onların etkisini arttırıyoruz aslında. Dolayısıyla insülin arttırma gibi bir ameliyat yok. Yani ne olması lazım? Pankreasın insülin rezervinin yerinde olması lazım. Eğer bu rezerv tam değilse o zaman bu ameliyatı yapmanın da bir gerekliliği yok. Gelelim bu e, metabolik cerrahinin risklerine. Şimdi e, bu metabolik cerrahi dediğimiz aslında karın içi bir ameliyat. Normal diğer ameliyatlarda, mide ve bağırsağa dokunduğumuz ameliyatlarda ne risk varsa aslında bunlarda da var. Ne gibi mesela? Kanama, erken dönemde özellikle kanama, enfeksiyon, kaçak gibi riskler oluyor. Geç dönemde ise yine işte safra taşı oluşumu ya da dumping sendromu gibi böyle e, komplikasyonları biz görebiliyoruz. Ama size şunu ifade edeyim. Artan ameliyat tecrübemiz ve artan yine teknoloji, ameliyathane, ameliyat malzemelerinin güvenilirliğinin artmasıyla bu deneyimler ileride biz bu komplikasyonları çok az görüyoruz.
Peki son soru soracağım. Dumping sendromu nedir hocam?
E, dumping sendromu aslında obezite cerrahisine özgü bir sendrom değil. Mide ve bağırsağın birleştirildiği ameliyatlarda gördüğümüz bir sendrom. Dumping sendromu erken ve geç olmak üzere kabaca ikiye ayrılıyor. Bu aslında şundan kaynaklanıyor. E, bu cerrahi geçirmiş kişilerin e, yüksek karbonhidratla beslen, beslenmesinden sonra görüyoruz biz bunu. Şimdi biz bu metabolik cerrahide ne yapıyoruz? Mide ve bağırsağı birbirine bağlıyoruz. Önceden nasıldı? Normal bir midemiz vardı ve o on iki parmak bağırsağıyla devam ediyordu. Ama biz obezite cerrahisi, daha doğrusu metabolik cerrahi yaparak ne yaptık? Mide ile uzaktaki bir ince bağırsağı getirdik, birbirine bağladık. Dolayısıyla ne oldu? Orada alışılmamış bir durum meydana geldi. Çünkü ince bağırsaklar direkt ağızımızdan aldığımız besinlerle direkt karşılaşmaya hazır değil. Ve biz bir de siz burada yüksek karbonhidratla beslenirseniz ne oluyor? Karbonhidrat kendine su, su çekiyor ve ince bağırsakta o şişiyor. Dolayısıyla ne oluyor? Hastada ishal oluyor. Ve yine etraftaki dokulardan kendine su çektiği için hastamızda hipotansiyon semptomları, hatta bayılma semptomları görülebiliyor. Geç dumping sendromunda ise şu görülüyor. Yine yüksek karbonhidratla beslenirse eğer kişi, metabolik cerrahi olmuş kişi, yüksek karbonhidrat demek Yüksek insülin salgısı demek. Karbonhidratı gören ince bağırsaklar insülin salgılatıyor. Dolayısıyla insülin salgısı yüksek olunca ne, ne oluyor? Kan şekeri birden düşüyor. Yani burada ne görüyoruz biz? Hipoglisemi semptomları, yine hatta bayılma semptomları görebiliyoruz. Dumping sendromu kabaca bu. Ama şunu da ifade edeyim size. Dumping sendromu e, sorularıyla da biz sık karşılaşıyoruz. Dumping sendromu nadir görülen bir komplikasyon. Dolayısıyla hastalarımız korkmasınlar.
Çok teşekkür ederiz hocam. Çok güzel bizleri aydınlattınız.
Rica ederim.
Emeklerinize sağlık.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.